Gel gel gümüle gel. Hmm. Gel gel gümüle gel.
Hayır.
Gel gel gümüle gel. Böğrüme domdom kurşunu. Gel Melo. Gel gel. Gel Melo. Gel. Gel bir şeyler anlatalım gel.
Kaç saniyede geldin buraya?
Gel. Pis nohut kokuyorsun nohut. Ne kadar çok nohut yedin öyle.
Ay resmen boğazım yanıyor ya.
Oh yastığa da sür ağzını pis. Gel.
İşte. Gargara yapıyorum.
Gel. Gel pis kokulu Melo. <laughs> Melo.
Ne kızım?
Gelsene.
Ben tane
İstemiyorum ben. Ben istemiyorum ben ben ben.
gargara yapıyorum.
Aha aha, aha gözüm. <laughs> Gelsene. Gel.
Ne?
Hmm. Melo düşersin bak. Düşersin.
Hayır, ben işte sürünüyorum.
Düşersin. Düşüreyim mi seni?
Her şey yapıyorum ya.
Melo. Gel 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 Melo'ya. Gel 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 Melo'ya. Gel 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 Melo'ya. Gelsin Melo bana. İstemiyorum. Benim karnım tok.
Hakikaten Beyza abla hiç aramıyor kız, acaba onlar da mı hasta oldular?
Gelsene. Kedi gibisin kedi. Lan kedi dedim de aklıma ne geldi ya?
Misin sen?
Bir tane kadın Kayseri'den buraya tatile gelmiş. Kedisiyle beraber gelmiş Yuşa.
Kaya.
Ondan sonra burada tatilde kedisi ölmüş. Silivri Birliğe burada binmiş bizim Orhan şeylere. İstanbul arabasına, Orhan'ın arabasına. Kediyi götürürken kedi ölü ya. Baksın içine koyuyor kediyi.
Ben neden seni
Ee, Bolu'yu geçiyorlar. Ankara'ya geliyorlar. Muavin diyor ki abi diyor şeye bir bakalım ya diyor. Bagaja bakalım diyor. Bagajı bir açıyorlar. Ölü bir kedi.
Evet.
Ondan sonra bu diyor ki eyvah diyor kediyi biz öldürdük, kadın bizi mahvedecek.
Alıcı.
Gidiyorlar ona benzer bir tane kedi alıyorlar Pet Shop'tan Ankara'da. O kediyi de atıyorlar, ölü kediyi atıyorlar. Öbür kediyi, canlı kediyi baksın içine koyuyorlar. Kadın gidiyor işte Kayseri'ye.
Tam battı ya. Sesini izleyelim hadi seni.
Ondan sonra bagajları alırken bir bakıyor kedi canlanmış. <laughs> Tamam mı? <laughs> Ama bunu Orhan anlatsın, gülmekten ölürsün. Kedi canlanmış. Ondan sonra kadın çıldırıyor, tamam mı? Bağırıyor. Bu diyor minnoş değil. Muavin geliyor. Şoför de geliyor. Ne minnoş abla diyor. Ne olmuş minnoşa? Diyor benim kedim diyor ölüydü, bu canlı. Benim kedimde diyor tasma vardı. Bunda tasma yok. Benim kedimin diyor gıdığının altı beyazdı. Bununki siyah.
Ondan sonra bunlar anlıyor ki kadın ölü kedi koymuş yani, götürüyor.
Niye ölü kedi götürüyor?
Ya tatildeyken ölmüş kedisi, memleketine götürüyor, gömecek yani. Ondan sonra ta oradan geri dönüyorlar. Attıkları yeri buluyorlar. Kediyi attıkları yeri buluyorlar. Ölü kediyi koyuyorlar yanından baksa. Ondan sonra kadın sesini kesiyor. Melo ya sen de beni yedin bu arada Melo.
Anne.
Melo. Gel gel gümle gel. Gel burama gel Melo gel. Gel Melo gel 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 gel. Ah. Ah, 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 ah. O o tamam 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 şampiyon. Çok seviyorum seni Melo. Aa, ısırma. Tamam tamam aşkım, tamam babam. Aa, püh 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 püh, ısırma. Ben istemiyorum Melo. Duydun mu beni? Gel. Melo. Gel. Gelsene. Gel Melom benim. Melom benim. Muah babaya. Muah anneye. Hı hı hı. Hadi. Hadi uyutayım mı seni? Aa! Melo ısırma. O kadar da sevilmez aşkım.
Her
Hah, hah. <laughs> Gel gel. Gel. Paşinyan ne oldu? Ne oldu? Ha, Paşinyan. <laughs> Gel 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 Melo gel. Gel gel. Hadi barışalım. Barışalım. Aa, aa. Çok tehlikeli sulara giriyorsun Melo. Ne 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 ne. Gıdıklayayım mı seni lan? Ha, gıdıklayayım mı? Gıdıklayayım mı? Gıdıklayayım mı? Gıdıklayayım mı? Gıdıklayayım mı? Hadi gel düzel. Hoppa Melo düzeldi. <laughs> Bir düzel de öyle konuş. Ne oldu? <laughs> Melo. Ne oldu aşkım? Babaya ne oldu Melo? Tamam sus. Ay aklım gitti aklım.
Kızı tanıyorum.
Hmm, ah.
Şey, eee böyle sürekli birlikte vakit geçirdiğim biriyle.
Gel gel Gümüle gel. Oh, döbülüyü doldurmuşsun Melo.
Eee bir de yayınına giriyor. Kızı çok seviyor.
Döbülüyü doldurmuş.
Şeyler atıyor.
<laughs>
Ev olmaması büyük o İşte yine hoş geldin diyor.
Niye ısırıyorsun beni? Niye niye? Düşeceksin, düşeceksin.
Sen misin?
Düşeceksin Melo, düşersin.
Hani şey yapıyor musun?
Düşersin aşkım, buradan düşersin.
Niye sen tablete doğru yani ya da niye öyle
Sonra toparlanamıyorsun, yere düşüyorsun. Ta buradan. Ah elim.
Sonra da şarkı şey yap, prim yapmak için de TikTok'u açıyor kendi.
Ah elim. Gel. Gel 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 Melo. Yat yat yat.
Millete para veriyor, reklam yaptırıyor kendine.
Ee, gıdı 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 gıdı.
Başka bir isteyen biri
Gıdı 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 gıdı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Isırma. Isırma beni. Isırma, ısırma. Isırma, ısırma, ısırma sakın. Sakın. Gıdı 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 gıdı.
Hayır diyor, Apple'ı diyor ben baktım diyor
Tamam gel. Hadi hop. Melo düzeldi. Melo düzeldi. Melo yamukta durmadı.
Niye kızına şey tableti eline veriyor?
Ah.
Kız oturmuş bakıyor.
Melo dur. Tamam.
Karşısındakine de diyor ki her gün aynı köprüden yediğini tanırsan dolandırıcısın, soyguncusun.
Tamam şampiyon. Hadi. Hadi.
Bunu yaptığı tek karakter.
Hadi. Hadi köpek. Oh.
Hep videolar atıyorlardı valla.
Oh Melo'ya. Ben Melo'yu öpeyim, siz de görün. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Gel. Ah. Dur dur dur. Dur öpeceğim dur. Dur dur dur. Oh. Ne oldu? Ha? Gel. Hadi. Dandini dandini. Ah elim elim elim. Ne oluyor? Yani rehin aldım seni. İstediğimi yaptırırım demek bu. Bakın arkadaşlar. Bak. Melo. Elimi bırak Melo. Melo çok ama ısırıyorsun. Onu da istemem.
Canımın içi.
İstemiyorum.
Apple, Apple hiç sana vermez.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Çünkü sana üç tane baklava veriyor.
<laughs> Ya benimle var ya resmen boğuşuyor, boğuşuyor. Şu vaziyete bak.
Üçüncüsünü alamıyor.
Bak yine rehin.
Şuradan. O zaten aynı kullanıyor.
Tamam. Yani yine rehin aldım seni.
Bunu kendisi yapması lazım.
İstediğimi yaptırırım demek bu.
Yapamaz. Kızın gözünün parmağına mı şeyine mi bağlı o.
Bak, bak. Bak. Oh sen beni ısır, ben seni öpeyim hadi.
Bu kanıtlanmış bir şey zaten. Yani kanıtında var.
Ne oldu?
Konuyu üstelemedi bu yüzden. Yoksa üstelerdi.
Melo ben uyudum.
Demet Akalın açtı hashtag'i de kapatmış. O kanıtlar çıkınca.
Nereye?
Kızın adını karalamak için böyle bir şey yapmış.
Nereye? Nereye?
Melosu, Melosu, oy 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 Melo'ya, oy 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 Melo'ya. Neyin? Hadi düştü. Gel. Gel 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 gel. Kaç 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 babaya. Melo kaç babaya. Ah. <laughs> Çok güzelsin aşkım. Kaç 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 kaç.